Lower nedir? High lower Google'da aratılan bir şeyleri aslında çok kötü çekmiştir. Google'da aratılan bir şeyleri ya mesela PewDiePie'la Nestle hangisi Google'da daha çok aratılmıştır? Onları ölçüyor high lower. Bir şeyde işte ekranda görüyorsunuzdur, benim facecam'im sağ altta olacak. Bir dakika. Şöyle açı daha iyi aslında. Devam ediyoruz aslında, böyle daha iyi. High lower oynuyoruz işte ekranda gördüğünüz gibi. Cezası da her aşağıda skor gözükecek. Her 5 bilemediğimde bir tane acı biber yiyeceğim. Şu kamerada göstereyim facecam'e. Her 5 5 5 olursa yemeyeceğim. Ama 4 3 2 1 skorda kalırsam yiyeceğim. Elimde kameraya telefona değeceği için ıslanmasın diye yaptım. Başlayalım hemen. İnşallah 5'ten daha çok bilirim. Play. Şimdi. Tartım yoksa Tayland mı? Şimdi kilo. Kilo açısı yani o. Bence Tayland daha çok aratılmıştır ya. İnşallah. Hadi. Oo, Tayland farkı koymuş. Güzel. Ha, iki tane ada geldi şimdi. Kamerada bakmak zor aslında oyun oynarken. Tayland mı? Bence alttaki daha azdır diye düşünüyorum ve doğru biliyorum işte bu. Gaza gel. Gaza geliyorum. Stalking galiba bu film. Bence film daha çok aratılmıştır. İnşallah. Evet. Kaç yaptım? Oh yeah, best reklam. Reklamları kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Reklamları kapayıp geldim. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. O yüzden bir tane yiyeceğim. Çünkü skor bak. Bakın you score 3 oldu. Bence ben bunu 3'e indireyim. Çünkü ben yapamam. Şimdi bunu yiyeceğim. Şu eşeğin sıpasını yiyeceğim. Heh. Yemedim lan. Abi suyu acıymış. <coughs> Acıymış açıkçası. <coughs> Ben bu kadar beklemiyordum. <coughs> Tamam, devam edelim. Tekrar. Jesus mu? Hava kirliliği mi? Jesus'tur inşallah. Oh, doğru bildim. Yandım. Hava kirliliği daha çok aratılmıştır inşallah. Abi oh. Yıldız meditasyon mu? Abi böyle soru mu olur ya?
Star Oteller daha çok aratılmıştır. Allah senin bir türlü belanı vermesin. Yine skor 2. <coughs> Yine yiyeceğim. Arkadaşlar. Aa, bilmiyorum artık yiyeceğim yani. Akım. Ay genzime gitti suyum. <coughs> Tekrar hızlı bitireceğim bu videoyu. Çünkü video depoluyorum. Arada da çekeceğim için bazı oyunları. Üsttekini bilmiyorum. Ama alttaki altın Super Bowl. Galiba altın top. Ama top bal. Bilmiyorum, sallamasyon şu an. Allah'a şükür doğru bildim. 3'ten aşağı. Diyet biller mi? Ben diyet biller daha azdır. Açıkçası. Evet. Abi takım daha çok. Ara, takımdır galiba. Şu an skorumu bilmiyorum. İnşallah 3'ü geçmişimdir. Daha çok aratılmıştır. Evet. Şey çizim. Dövme. Dövmeci mi daha çok aratılmıştır yoksa şey mi? Dövmecidir inşallah. Abi skorum kaç? İnşallah 3'tür. Oh 3 yemeyeceğim. Oh şükür. Allah'ım sesimi duydun. Starry Night. Gece çizişim. Ben futbol daha çok aratılmıştır ya. Aynen, futbol çok daha fazla aratılmış. Snapchat mi futbol mu? Abi böyle sorunun ben ağzına edeyim. İnşallah Snapchat'tir. Oh, Snapchat var ya futbol. Bunu alt diyeceğim. Evet. Çünkü Snapchat herkesi geçer. Yani Face falan geçemese de yani bunları geçer. Illuminati ne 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 ne. Evet, daha az aratıldı. Hala giyim. Giyim daha az aratılmıştır. Spor yanı yapılan yer var ya. Abi yok artık. Kaç yaptım? O 4 yapmışım. You can see me. Ah. Botoks mu? Öğretmenlik, yani öğretici, öğretmenlik yapması bir kitap gibi bir şey mi? Botoks daha çok aratılmıştır ya. Doğru. Tamam. 1. 1. Şimdi Lad 1. Onu hiç bilmiyorum. Daha çok aratılmıştır. Tamam. Doğru. <laughs> Tayland tabii ki de daha çok aratılmıştır yani. Aynen.
Tam 3 yaptık bunları yiyeyim. Meditasyon. Meditasyon daha az aratılmıştır. Amin. İlk facecam videom, çok şanslı. Çok heyecanlıyım açıkçası, şanslı ne hak. Kariçi bombing. Daha az. Anam, Kariçi bombing 110 kere atılmış. Onu hiç bilmiyorum. Ha, Snapchat. Oh yeah. Oha. High skorum benim 8, bununla inşallah geçeceğim. Şimdi Sandra Money ne ama Snapchat'ten her şey daha az olduğu için Facebook ya da Twitter. Yani. What the Lover'dır inşallah. Amin. Tamam. Tortue. Turtle. Turtle aslında. Tamam. Doğru. Aa, high score. Net net net. Abus. Ben nereden bileyim? Bu film galiba. Bilmiyorum. Daha çoktur. Allah senin bin bir türlü belanı ya. Olsun. 9 yaptım. Ha şimdi. Metal mı bu ne? Daha çok olsun. Allah cezanı vermesin ya. 0 yaptım ha, bu ne? Yine yiyorum. Şimdi kırıyorum. <coughs> Kameraya çok girmeyeyim de. Bu en acısıydı galiba. Abi bir sürü karınca. <coughs> Bir sürü karınca seni ısırıyormuş gibi hissediyorum. Aa. Oh. Tamam. Son bir kez daha, son iki kez daha gireceğim. Sonra yoğurt yiyeceğim bu video bittikten sonra. Araba yıkama diyabetler mi? Diyabet ne akıyor ya? Lover'dır. Abi ah. <laughs> Abi diyabet ne? Abi şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Yine biber var. Ah. Bundan sonra bir kez daha gireceğim, bitti. Bundan sonra bir kez daha gireceğim, bitecek video çünkü yanıyorum. Abi çok acı. Son kez giriyorum. Bin bir türlü belanı versin senin Google. Ya son şeyde kapanışı da yapayım. Abi. İyiyim de öyle kapat. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın ve bye bye.